Bugün Ceyhan'ımız için tarihi bir imza atıyoruz. Halihazır dedikleri Ceyhan'ımızın güncel durumunu gösteren, güncel imar durumunu kontrol altına aldığımız, nerede ne inşaatın olduğu ve nerede ne inşaatın hangi imar durumuna göre nasıl olacağına dair bu hali hazır çalışmasını yaparak en son 2000 yılında olmuş, şimdi ise 24 sene sonra İmar Müdürümüz Cengiz Güven ile birlikte yaptığımız çalışmalar sonucunda Ceyhan'ımıza kazandırdık. Bundan sonra Ceyhanlı vatandaşlarımız geldiği zaman güncel durumunu gösteren, Ceyhan'ımızın şimdiki halini gösteren imar durumunu bu hali hazır denen yaptığımız plan çalışması sayesinde alabilecekler. Değerli Ceyhanlar, yol yapmak, park yapmak, meydanlar yapmak bizim işimiz. Ama bir yandan da Ceyhan'ı da imar ediyoruz. Her şeyi kontrol altına alıyoruz. Bu yaptığımız çalışmalar sonucunda kaçak inşaatları engelleyeceğiz ve depreme dayanıklı binalara yapılması için bu bir zemin olacak ve değerli Ceyhanlar, sizlerin sağlığını ve canını da düşünmek bizim görevimiz.